İzmir'de harika bir mezat daveti aldık ve daveti aldığımız gibi hemen Uğur'la damladık gittik oraya. Oturduk, heyecan dorukta ve herkes ürünlerini sergilemeye başladı. Sonrasında neler oldu?
400 gelmişti. 440'ı var mı? 440'ı geldi. 440'ı geldi. 480'i var mı? 480'i geldi. 500'ü geldi. 550'si var mı? 550'ye. Aysel ablama sattım.
550 geldi. 600 geldi. 50. 650 geldi. Var mı 700'üm? 700 geldi. Gidiyor ürün. Bedavaya. Yarısına gidiyor. Gidiyor bedavaya. 700'e satıyorum. Sat. Sat. Tıp.
Burada ürün yakma diye bir şey var arkadaşlar. 2000-2500 lira olan ürünü 10 liradan açık arttırmaya çıkartıp istenilen fiyat bulmasa bile satılabiliyor. Burası çok eğlenceli. Gelin bir deneyimleyin. Çayınızı kahvenizi için. Ayrıca bazı katılımcılar buraya geldiğinde ne yapıyorlar? Herkese çay ısmarlıyorlar. <laughs> Gelin gününüzü gün edin.